Evet beyler. Şimdi size e, Türkiye Şirket dorselerini göstereceğim modunu. E, şu mod arkadaşlar. Türkiye Şirket Dorseleri modu. Ben de aktif şu an. Steam Atölyem'de var mod. E, YouTube'a atmak istedim. YouTube'da yoktu. Şimdi atölye kullanmayanlar var. Onlar rahat erişim sağlayabilsinler diye YouTube'a da koyuyorum arkadaşlar. Mod güzel. Ee, yaklaşık altmış iki altmış üç tane dorse var. Şimdi onları size göstereceğim. Krona ve e, neydi pardon. E, Kron ve normal dorsenin var. S C S dorselerin. Schwarzmüller şu an şirket dorselerinde yok arkadaşlar. Onları eklemedim. Onları da ekleyince atacağım. Paylaşırım tekrar. Ee, hemen oyuna girelim. Bakmaya başlayalım. Çok uzun bir video yapmayacağım. Ee, zaten hem hızlıca dorseleri göstereceğim ve geçeceğim arkadaşlar. Hepsini tek tek çünkü gösterirsem çok uzun zaman alır. Galeriden gösterip geçeceğim sadece. Evet. Şimdi şöyle sür diyelim. Kendi aracımı da göstereyim size. Şu an kullandığım aracı. Kapak fotoğrafında bunu koyacağım arkadaşlar. Daha doğrusu bunu boyayıp koyacağım. Ee, onu da hemen zaten kapak fotoğrafını burada ayarlarız. <clears throat> Yüklensin bakalım mı? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size şu dorseleri göstereyim. Dorse alımına geliyorsunuz. Şu normal S C S dorseleri. Baştan sona hızlıca gideceğim. Dorselerim bunlar. Ee, hangi şirketler var, hangileri yok gene e, video açıklamasında belirteceğim. Oradan da rahatlıkla bakabilirsiniz. Dediğim gibi S C S ve Kron dorsenin var. Ee, şu an bu normal S C S dorselerinin arkadaşlar. Onları gösteriyorum. Soğutuculusu vesairesi mevcut. Hepsinden dörder tip var. Gönül yurt içi var, A yüz bir var. Ee, iste, eklemesini yani eklememi istediğiniz bir dorse olursa arkadaşlar söylemeniz yeterli. Video altına yorum atın ya da Discord'a gelin. Discord sunucumun linkleri var zaten. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Onları da ekleyeceğim, emin olun. Yani böyle birçok gördüğünüz şirketi ekledim arkadaşlar. Göre, görüp görebileceğiniz. Aklınıza gelen varsa tekrar dediğim gibi istediğiniz onları da eklerim. Ee, şunu sorabilirsiniz. Ee, çekici skinleri var mı? Çekiciler için yok arkadaşlar. Şu an yapmadım. İsteğiniz olursa sadece bir çekici özel yapabilirim. Hepsi için tek tek çok uzun sürüyor. Onlara uğraşacak vaktim ve zamanım yok arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Şimdi Kron gösteriyorum arkadaşlar. Bu Kron dorse.
Bunlara kronların. Ee, hiçbir şekilde şirket değişmiyor. Aynı şirketler Kron Dorse ve e, ne derler ona, S Y S dorselerine var arkadaşlar. D L C gereksinimi yok. Ama Kron Dorse'de muhtemelen Kron derecesi ister zaten. Olmayanlar Kron alamayabilir. Bunu tekrar belirtmek isteyeyim. Ee, gördüğünüz gibi dehşeti vahşet dorseler. Yani bunu biz yaptık arkadaşlar. Ben yapıyorum yani burada. Emek var. Bir beğenip indirirseniz sevinirim. Kullanan arkadaşlara söylüyorum. Gerçekten yani birebir dorse neyse tırnak arasındaki dorse onu yapmaya çalıştım. Ee, lütfen tekrar dediğim gibi indiren arkadaşlar beğenirseniz sevinirim. Beğenmeden indirmeyelim. Emeğe saygı. Şimdi e, şu aracımın dediğim gibi boyasını değiştireceğim ve e, gerçekten hani şirket hissiyatı olsun, gerçekten şirketin boyasına yakın bir şeyler yapalım hani en azından diye. Şöyle yapacağım arkadaşlar, şirketin boyasına yakın bir boya. Şöyle sanırım bu şirketin boyası şu, şu tip olması lazım. Şöyle. Yanlış bilmiyorsam böyleydi. Buna yakın bir şeydi boyası. Şöyle yapalım. Şuradan çıkaracağım. Yolda bir resim alacağım arkadaşlar. Sonra bunu kapak fotoğrafı yapacağım zaten. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şirket dorseleri, kişisel dorseler bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir fotoğraf alalım. Şöyle gerçekçi hissiyatı verelim. Evet arkadaşlar. Kapak fotoğrafımız bu. Videom buraya kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.